Ya abicim yapmaz mısın ya? Uyumak istiyorum.
Uyuma. Azıcık oynayalım. Kalk.
Ya baba abime bir şey der misin?
Abisi bir şey. Yapma lan. Şşt.
Abi yapma.
Uyuyor.
Sessiz olun ben televizyon seyrediyorum. Lütfen rica ediyorum ya. Oğlum bak sen de bundan uğraşma şimdi bak. Bunun kibarlığı bir yerde biter biliyorum. Abi.
Lan ben sana yapma demiyor mu ya?
Bana ne arkadaş? Uyuma sen de.
Yapma.
Uyuma sen de. Uyuyor.
Ya sessiz olun ya. Dur lan sen de.
Gecenin kaçı? Sen oyun oynayak diyorsun.
Vallahi Canım oynamak istiyor.
Abin ne ayak istiyor kızım?
Gecenin bu saatinde oyun mu oynanır?
Evet.
Oynanmaz bak. Sen yapma diyorum.
Ne oluyor kız? Hayırdır?
Sana yapma diyorum.
Yapsam ne olur, yapmasam ne olur?
Yapma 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 yapma.
Evet. Kızım tamam tamam sakin ol ya.
Tamam.
Tamam kızım tamam sakin ol.
Tamam özür dilerim Allah Allah.
Sakin ol sensin. Tamam.
Bu kadar şey
Bir
Oğlum
yapmana gerek yok.
uyutmadı ya.
sana uğraşma demedim mi ya? Uyusun da kurtulak şundan ya.
Bak Allah.
Yaramazlığı bitmiyor zaten.
Tamam. Tamam.
Lan şşt.